Pilot dur. Pilot! Ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ya seviyorum be kadın. Seviyorum, anladın mı? Aşkından geberiyorum, görmüyor musun? Halimi görmüyor musun? Bu kadar mı körsün Duygu? Ya adam peşinden ayrılmıyor. Ya eczaneye gelir, ya evine gelir. Ailen de onu seviyor, destekliyor. Sen de sevmişsin zamanında. E tabii sizinkiler de haklı ama. Sonuçta koskoca bir doktor değil mi? Biricik, güzeller güzeli kızlarına layık tabii. Tabii onu isteyecekler. Benim gibi geçmişi karanlık birini isteyecek halleri yok.
Saçma sapan konuşma pilot. Ya babam rahatsızdı, o yüzden geldi Ahmet. Altında başka bir şey arama.
Ha. Ya ben hani öyle olunca ama sen de beni anla be. Anla ne olur. Yani diyeceğim o ki geçmiş olsun. Duygum. Geçmiş olsun. İlhan Baba'ya da bize de geçmiş olsun.
O ne demek? Bize de geçmiş olsun. Ne demek?
Bizden geçti artık Duygum. Bizden olmayacak demek. Ya olmayacak. Duaya amin demek için çalışmışız be Duygum. Hani derler ya davul bile dengi dengine. Bizimki de o hesap. Ben çok güzel bir rüya gördüm be Duygum. Çok güzel. Ama artık uyanma vakti.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten? Senin sevginde, aşkında bu mu?
Her şey bu kadar ortadayken benim ne düşündüğümün ne önemi var ki Duygum? He? Buraya kadarmış. Bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Hoşça kal. Güzel gözlüm. Hoşça kal.
Bunu çocuk oyuncağı mı sanıyorsun sen ha? Çocuk oyuncağı mı bu? Bunu öyle estiğinde parmağından çıkaracak mısın? Bak. Bu burada duruyor, değil mi? Bu burada duruyor. Eğer ben bunu parmağımdan çıkarırsam bir daha geriye takmam pilot. Ama burada çıkarmamışım. Çünkü bunu buradan çıkarırsam sana olan sevgim bitmiş demektir. Çıkmış mı? Çıkmış mı?
Yok.
Yani?
Yani?
Yani sana olan sevgim de aşkım da bitmemiş, değil mi? Ama seninki bitmiş. Bitmiş ki bunu parmağından çıkardım. Peki pilot bey. Uğurlar olsun sana o zaman, bitsin. Ama buraya sakın bir daha gelme. Sakın benim karşıma bir daha çıkma. Tamam mı? Bu da çıkar yakında, merak etme.
Duygu. Duygu gitme, dur dur. Dur dur. Dur Allah'ını seviyorsan dur. Yani sen bitmedi mi diyorsun yani? He? Ya ben öyle birden sinirle şey yapınca.
Çekil pilot.
Duygum.
Çekil.
Duygum, Duygum. Duygum. Affet. Bak. Takıyorum. Ben bir eşeklik ettim. Ama vallahi de billahi de seni ölesiye seviyorum ben. Bak seni öyle seviyorum ki. Bazen kafama böyle bir çat diye bir şey oluyor. Sonra ben deliriyorum. Sana kimsenin bakmasına da dokunmasına da tahammül edemiyorum, anlıyor musun? Ama sana söz, sana söz alışacağım. Madem sen bana sevdiğini söyledin, ben her şeye alışacağım. Sana inanmaya da alışacağım. Seni dinlemeye de alışacağım. Ben bir tek şeye alışamam Duygu. Sensizliğe. İnan buna alışamam.
Kalk pilot.
Duygu.
Pilot kalk. Evlenmeden olmaz.
Evlenelim o zaman.
En kısa zamanda.
Bari bir yanaktan öpseydim ha.
Olur.
Ya ben sana aşığım be kadın. Aşık, aşık.
Ha? Ben de sana aşığım, tamam.